Bugün sizlerle beraber Color Block oynuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Color Block'ta bazı kişiler biliyor. Mesela üstte bir renk çıkıyor. Sonra biz o renge gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar oyunumuz başlıyor. Evet arkadaşlar, geldik. Çok büyükmüş burası. İlkten de hiç ölmek istemiyorum. Şuraya zıpladım. Arkadaşlar şu yanımdaki Asu adamlı karakter biraz garip. Ama bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, benim her yerde yanımda çıkıyor. Köşelerde gitmeniz avantaj gibi bir şey yani. Allah, gidiyorduk arkadaşlar, gidiyorduk. Aa! Önüme ikide bir bunlar çıkıyor. O yüzden ölecektim az kalsın. Bugün arkadaşlar 45 zafer yapmaya çalışıyoruz. Bir tane zafer bile gayet zor. Ve ben şu anda 38. zaferdeyim. Birden 45 zafere video bir yıl sürebilir. O yüzden böyle. Arkadaşlar gidiyorum. Heh, gitmedim. Dondurmam varmış, onu diyeceğim. Dondurma yiyeceğim. Şuradan spreyle Roblox'umuzu yazdık yine. Aa! Yanımda çıkmasaydı ölmüştüm. Şu garip grup adamla birlikteyiz. Gözüm sende aslanım. Arkadaşlar. Aa! Zıpladım. Yo, nasıl yapıyor? 50 zaferde olmuş, bakıyorum. Oh, geldim. Arkadaşlar zıplayamadım. Arkadaşlar. Sen nasıl kazandın? Sen de düştün. Evet arkadaşlar, bunlar şantajla kazanıyor. O yüzden arkadaşlar bunlar çok zor. İnsanlar takip edin diyorum. Takip edin. Takip edin. Evet arkadaşlar. Aa, yeşile gelmiş bile. Ben anlamadım. Ben de oradan ne yapıyorum? Oturuyorum boş boş ya. Bakıyorum. Bu ne zaman gelecek diyorum. Merak sorun bendeymiş Allah'ım ya. Şuradan hemen gidiyoruz. Pembik saçlarımı beğendiniz mi arkadaşlar? Pembik pembik. Ben pembik saçlarımı çok seviyorum. O yüzden onlardan vazgeçemem asla ben. İyidir arkadaşlar. Geldim. Yep. Ya, Arkadaşlar kıyafetlerden gayet ucuza verdikleri var ama bir kere sen hileyle kazandın. Ben kazandım orada. Tamam mı? Anladın mı? Anladın mı beni? Anlamadım. Anlamıyor galiba arkadaşlar. Dur siyah gelsin. Ay gelmedi ya. Tamam. Şu tipsiz noob. Şu tipsiz noob. Nooblar beni nasıl yeniyor? Ben normalde bu oyunu çok oynuyorum. Çok da yapıyorum. 50 zaferde bunu alabiliyorsun. Ama ben bunu alamadım. Ben bunu almak istiyorum. Takip edin, takip edin. Arkadaşlar çok üstümde görseydim ben. Arkadaşlara gösterseydim. Arkadaşlar alacağım tek zafer değecek. Herhalde 50 zafer falandır. En zafer kaç? 49 Robux. 500 zafer. 500 Robux demeyin bana. Ha, 400 Robux. Ya 400 Robux iki kişi aynı anda nasıl kazanabiliyor? Tövbe tövbe. Böyle şey gördüm. Sen benim yanıma da doğma, tamam mı? Sen bana şanssızlık getiriyorsun. Şanssızlar hep benim yanımda. Evet, o kadar avatar yapmışsın ve bir tişört alamadın mı? Bedava tişörtlerden alsaydın ablacığım. Alamamış. Benim bile bakın üşenmedim, gittim aldım. Arkadaşlar benim ilk avatarım insan olarak gelmişti. Ama ben o zaman nasıl olacağını bilmiyordum. O yüzden garip garip şeylerle uğraşıyordum. Garip garip. Evet arkadaşlar, kendimi gösterdiğim bir videom var. Bu nasıl oldu? Şantaj bu, şantaj. Beni arkadaşlar beğenmiyorum oyununuzu. Hadi sıkıyorsa beğenmiyorum. Ne oldu? Beğenmiyorum. Şimdi bakacağım, birinde var mı bakayım. Evet. Aa, ben de bunu istiyorum. Bunu merak ettim. Yapacağım arkadaşlar. Para bırakıyoruz arkadaşlar. Para yağıyor üstümüzden. Para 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 para. Oo, her yerde para toplayayım şimdi geri paralarımı bim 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 bim. Bak 10.000 oldu. Kafamda para var.
Bıdı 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 bıdı. Tam ortada bir yer var. Evet arkadaşlar. Şimdi ölmek istemiyorum. Eğer yaşarsan çok mutluyum. Sen oradan nasıl düştün hiç söylemeyeyim yani, nazar değdiriyorum. Ama ablacığım sen oradan nasıl düşebildin? Çok güzel düştün valla. Pembiş saçlarımı seven var mı? Ya pembiş saçlarımı çok seviyorum. Aslında 11 Robux verseniz vazgeçerim gibi. Aa! Geldim. Şu ikili. Şu biraz garip. Ben bunu yenerim. Çiğnerim hatta. Geldim. Bunlar aynı turuncu değil. Bir kere bunlar aynı mavi değil. Bunlar daha çok daha koyu, daha açık. Koştum koştum. Zıp. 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 Bu sefer kazanacağıma eminim arkadaşlar. Bu sefer kazanmazsam ne diyebilirim? Şu zıp zıpı yenmemizin bir yolu yok gibi. Bir şu tekno adam yeniyor. Aa, zıpladım. Ne? Kazanmamışım. Arkadaşlar. İşte şantaj bu. Şantaj arkadaşlar. Kesinlikle şantaj. Ölmedi. İkili nasıl kazandık? İkili nasıl? Ama oyunun süresi yoktu ki. Hediyelerim gelmiş. Dıp dıp. Hediyelerimi aldım. Aa, 46 zafer oluyorum. Arkadaşlar video bitti gözüküyor ama ben bitirmem. 50 zafere ulaşmadan ben bu videoyu bitirmem. İsyan ediyorum. Ben bu hediyeleri beğendim ya. Hoşuma gitti. Bayağı tatlışmış bu hediyeler. Beğendim ben. Aa! Nerede saniye var? Saniye yok ki. Nasıl ikimiz kazandık orada? Ben de ikimizin de kazanacağını fark ettim. Oyun bile akıllanmış be. Aslan. Bir şey söyleyeceğim. Şu zıp zıp ölmeyecek mi? İkili kazanıyoruz oyunun yüzünden. Ben tekli kazanmak istiyorum. Evet arkadaşlar, ben bu hediyenin içine alışabilirim. Hop hop. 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 Evet, hızlıyım.
Beyaz. Zıpladım. Evet arkadaşlar. Bir tane zıplamaya. Beleşli kız gitsin ya. Şu tek de öyle beleşli kız gitsin. Şunu haşlarım. Arkadaşlar düştü. Hop. Ay o da düştü. Ben kazandım. Yuhu. Arkadaşlar ya. Siz like atıp abone olduğunuzda bana bir güç geliyor. O güç sayesinde üst üste kazanabiliyorum. Lütfen like atıp abone olun da şu 50 zaferimizi olup hemen şunları haşırtlayalım. Evet arkadaşlar, zıp zıp. Arkadaşlar. Şu tekne adam uğursuz, uğursuz. Uğursuzsun bak, uzakta çıktı, sen çok uğursuz bir şey. Bak uğursuzsun, orada varmış görmedim. Sen uğursuz. Şu anda içinden diyor. Abi ben ne uğurluyum ya. He he, uğurlusun uğurlusun. Bize mük uğurlusun. Gerçekten uğurlusun abi. Şimdi ben bunları haşırtlamaz mıyım? Hop. Hop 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 hop. Çok kız gitti. Asıl gitti. Al işte sana mükemmel. Gitmemiş. Ben de gitti sandım ya. Aa kaldım. Ben gerçekten uğurluyum arkadaşlar. Çok uğurluyum. Oh, yapamasaydı kenara atmasaydı orada. Aa! Bence üçümüz kazanalım, bitsin şu oyun. Au! Atladım. Ne? Az önce ne oldu? Aynı anda ikili düştü. İşte arkadaşlar beni takip edeceksiniz. Beni takip edince de ölüyorsunuz ama ben uğurluyum arkadaşlar. Benim yanıma videoda görürseniz gelebilirsiniz. Şu garip. Yani öyle böyle demiyorum. Şu adam oyundan çıktı.
Ve 4 kişi kaldık. Evet, 3 kişi artık 2 kişi kaldık. 3 kişi kaldık. Ve gerçekten üçümüzde de yer var ya. Aynı bölgede durmak bile zor. Şu adam nasıl oraya gitti? Biz buraya gelirken ölüyoruz. Öldüm arkadaşlar. İzliyoruz arkadaşlar. Şu Asu kesin kazanacak da. Bakalım. Aa, oradan olmuş. Şu avatarı isteyen var mıdır? Aferin. Bakalım diğeri ne yapıyor? Diğeri de tipsi tipsi. Bu kız öleceğini biliyordum arkadaşlar. Ölmesinin ihtimali zaten %100'dü. %1 milyona çıktı. O yüzden arkadaşlar. Hediyelerin hepsi bunlar geliyor. Bilmem. Evet. Evet. En sevdiklerimden biri bu. Bu. Buraya geldim. Çünkü bazılarının ikişer ikişer oluyor arkadaşlar. Mesela iki kişisiniz aynı yerdesiniz, sıkışmak istemiyorsunuz, genişleyin. Arkadaşlar bazen çok hızlı geliyor, o yüzden ölüyorum. Aa, bu beyaz değilmiş, beyazmış. Renk körüm galiba biraz. Arkadaşlar ben Roblox'u yükledim ama Robux alamıyorum. Yani sizin için video çekeceğim, avatar yapacağım. Ama Robux alamıyorum. İzlimi alıyorum, her şeyi alıyorum. En sonunda Robux yasak. Evet arkadaşlar, zıp. Arkadaşlar burada çok kişi var ama ben bunları yenerim. Çok basit bunları yenmek. Ne yapıyorsun şiş? Böyle oynadıklarına bakmayın arkadaşlar. Arkasında vardı bak, gitmedi. Bakayım benim. Livinano içine ne giydin sen? Hop, zıpladım. Bir kişi daha gitti. Şu anda 3 rakibim var. Artık 2 rakibim var. Zıplayamadım. Şu kızın öleceğini biliyordum arkadaşlar. Asu'yu yenmek çok zor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Like like.